Şimdi, bir önceki videoda anlattığım gibi buğday ve mısırı anlattık. Süt ve süt ürünlerinden bahsettik. Üçüncü kesmemiz gereken ya da bir ay boyunca hayatımızdan çıkarmamız gereken gıdalardan bir tanesi de aslında hayatımız boyunca çıkarmamız gereken gıdalardan bir tanesi tatlandırıcılar. Tatlandırıcıları biz hiç sevmiyoruz. Normal şeker yerine kullandığınız o tatlandırıcılar. Sadece orada değil, bir sürü gıdada da tatlandırıcı var. Yani ketçaptan yoğurda kadar içine birçok tatlandırıcı madde koyuyorlar. Bu tatlandırıcılar aslında siz düşük kalori olsun diye kullanıyorsunuz. İşte mesela o diyet atıştırmalıkları vardır, işte protein barlar falan. İçinde tatlandırıcı olan bu tip gıdaları siz düşük kalori diye kullanıyorsunuz ama aslında beyni kandırmış oluyorsunuz. Düşük kalorili bir şey verdiğinizde onu şeker zanneden beyin ondan fayda etmeye, almaya çalışıyor ama alamadığı için beyni alt üst etmiş oluyorsunuz ve zararlarıyla karşı karşıya kalacaksınız. O yüzden tatlandırıcıları hayatımızdan çıkarmamız çok çok önemli. Bir dördüncüsü, şekeri bir kere hayatımızdan kesin çıkarmak zorundayız. Basit şeker her tür bizim için zehir. Beyin için birinci zehir ismi. Ama bazen biz şeker kullanırken farkında olmadan, hiç şekerli tüketmiyorum diyebilirsin ama farkında olmadan aslında şeker içeren bir sürü gıdayı tüketiyor olabiliriz. Bunların illa tatlı olması da gerekmiyor. Tuzlu tadı veren ama içinde şeker olan birçok gıda var. Ne mi? Ketçap. Ne mi? Yoğurt. Dediğim gibi diyet atıştırmalıkları gibi bir sürü farklı gıdalar var. İşte salata sosları ya da kızartma sosları, bazı hazır çorbaların içinde bunların birçoğu şeker ihtiva ediyorlar. O yüzden mutlaka dikkat edin. Tatlandırıcı ihtiva eden gıdalardan uzak durun. Nasıl anlayacağım ben bunu? Markete gittiğinizde arkasının içine bakın neler var. Sonu ozla biten her kelime şeker ihtiva ediyor. Sakkaroz, maltoz, glukoz gibi sonu ozla biten kelimelere dikkat etmek lazım. Bir diğeri aslında sağlıklı olan ama sizde inflamasyon iltihabı yapabilecek olduğu riski olan gıdalardan bir tanesi baklagiller. Çok seviyoruz baklagilleri. Kompleks karbonhidratlar ve sağlığımız için son derece faydalılar. Ama içlerinde lektin dediğimiz bir madde var. Lektin ne? O baklagillerin ya da patlıcangillerde de aynı madde var. Hani domates, biber, patlıcan diye hep sayarız. Barış Manço'nun da böyle bir şarkısı var biliyorsunuz. Patlıcangiller de son derece sağlıklı. Ama hem baklagillerin hem patlıcangillerin içinde, bitkinin içinde lektin dediğimiz madde var. Özellikle tohum kısmında tohumun dış zararlara karşı koruyan, yani işte patlıcanı ektiğinizde o tohum kısmında olan lektin dışarıdan gelen böceklere karşı o tohumu yemesini engeller. İşte o lektin aslında Bitkinin soyunu devam ettirmeyi sağlar ama bir taraftan da alerjik hassasiyetlere yol açabilir. O yüzden siz baklagilleri ve patlıcangilleri bir ay boyunca hayatınızdan çıkarmaya çalışın. Bir ay sonrasında bir patlıcan yemeği yapın ya da domates salatası yapın. Bir deneyin. Sizde herhangi bir problem yapacak mı? Bu problemlerin, yani iltihabi olayın neler yapabileceğini, hangi şikayetlerle karşımıza çıkabileceğini bir sonraki videoda anlatacağım. Bir ay bunları tüketmedikten sonra, bir ay sonra hayatınıza katın. Hiçbir problem yaratmıyorsa son derece sağlıklıdırlar. Yemeye devam edin. Ama işte tükettiğiniz bir nohut sizde ciddi bir hazımsızlık ya da başka problemlere yol açmışsa belli ki sizin nohuta karşı bir hassasiyetiniz var ve nohutu hayatınızdan çıkarmak gerekiyor. Bir sonraki videoda hangi şikayetlerle karşımıza çıkacak bu inflamasyon, onu konuşacağız.